Yan görevle devam ediyoruz arkadaşlar. Harita üzerinde Scosglen Zümrüt Av Sahası. Cerrigar'dayız. Geçiş noktası Cerrigar. Alanda Cerrigar. Bu bölgedeyiz. Bunun sol tarafında Toy Tüccar diye bir yan görevimiz var. Böyle çocuk bir tüccarımız var. Bizden yardım istiyor.
I got day-old bread, and these thumb rocks I found. The bread's not so bad if you toast it. My best sellers were my carved charger tusks. If you carve the right pattern, they're good luck. That's what Dad told me. I'm all out of tusks, though. And money. Oh, but if you bring me some tusks, I'll cut you in on the profits.
Haydi çocuğa yardım edelim ya. Burada av sahası var. Kocaman bir av sahası. Gidelim hemen. Yakında zaten. Yani köyün dışı diyebiliriz. Çok egzantrik bir şey değil. Hücumcu dişi topla. Niye bu seçili kaldı? Ha, yo, tamam işte. Burada kırmızıyla gösteriyor mu yoksa dolaşacak mıyım böyle? Ha, çıkıyor yavaş yavaş. Şu sağda var. Hay geçmenize sizin ya. Bir geçirtmedin ya. Burada mı? E çıkmadı. İki tane. Şu tarafa doğru gidelim. Şöyle yapayım veya haritadan bir açayım. Nerede ne var ne yok. Bir görmüş olalım.
I need time to do that.
Lan! O az da öldürüyorlardı. Çakallara bak ya. Tamam. Bir tane daha aldık. Bundan çıkmadı.
I need more time.
Bundan çıktı. Dört oldu.
Burada bir yuva var gibi. İki tane de burada çıktı. Ulan gene cana bakmıyordum, az daha ölüyordum ha. Bundan da çıktı. yedi oldu. Dur bir. Burada var. Hala yedi. Bundan çıkmadı.
I need more time.
Dikenli yaratıklar. Şunlara ayar oluyorum ya.
I don't have enough energy.
Bundan da çıktı. Bazılarından çıkıyor, bazılarından çıkmıyor. sekiz oldu. Burada var mıydı? Yok. Nerede? Haritanın o zaman yukarısına doğru gidiyoruz. Bakalım yolda karşımıza çıkarsa dururuz.
I need time to do that.
Bundan da çıktı, bir tane kaldı.
I need more time.
Ata binebiliyor muyum? Var mı kırmızılık? Şuralara doğru bir yukarıda gösteriyor ama şurada bir çeşme vardı. Şeyin dışına çıkmış oluyor böyle. Ha, burada da var. Tabii ikisi birden. Ben de diyorum buradaki şeyi niye bunu yapamıyorum?
I can't do that here.
Şeyin içi mi gözüküyor burası? Allah Allah.
Bundan da çıktı. Böylelikle hepsinden çıkmış oldu. Hemen ışınlanalım.
Oh, wow! These are nice big ones. Not cracked or nothing. Thanks, Wanderer.
Bu şekilde görevi tamamlayabilirsiniz arkadaşlar. Bakalım. Aynen öyle. Görevi tamamladı. Toy Tüccar görevini bu şekilde tamamlayabilirsiniz. Bir sonraki yan görevle biz devam edelim.